Velhasıl zordur kadın olmak. Küfrederken bile anasından der başlarlar söze. Oysa, oysa yardı, yarendi. Seni de doğuran, göğsünden akan sütle karnını doyuran, teknedeki hamuru ekmek yapan, tarladaki çamuru dam yapan, anaydı, bacıydı, cennetin üstündeki ayağın sahibi, o eksik etek diye adsız bırakılan kadın. Saçı uzun, aklı kısa dediğin, gün gelip uğruna çöllere düştüğün, Mecnun olduğun, Kerem olup yandığın, Ferhat gibi dağları değildiğin, uğruna bir şehri yakıp yıktığın, yine de hor görüp aşağıladığın bir kadın oysa. Kadın, cennetten kovdurdu dediğin, şeytana eş bildiğin, yine de bir kara kaşına türlü name döktüğün bir kadın oysa o. Türlü türeye kurban verdiğin, çocuk yaşta gelin ettiğin, eli kınalı sabi o bir kadındı aslında. Bazen, bazen işçi, emekçi, gidişatı çeviren en büyük devrimciydi oysa. Ve asla unutmayalım ki kadınsız erkek, erkeksiz kadın yarımdır. Bir bütünün eş parçası, yüce dağların karı bir kadın oysa o. Bir kadın oysa o. Dediğim gibi, bazen işçi, bazen emekçiydi aslında. Gidişatı çeviren en büyük devrimci. Ve asla unutmayalım ki kadınsız erkek, erkeksiz kadın yarımdır. Bir bütünün eş parçası, yüce dağların karı, bir kadın oysa o, bir kadındı.